Advanced Placement, öğrencilerin henüz lise çağında üniversite dersleri alabildikleri ve bu derslerden elde ettikleri başarılarla üniversiteye geçtiklerinde kredi alabildikleri ileri düzey bir programdır. Eraslan'da ağırlıklı olarak üniversite akademisyenlerinin verdiği A P derslerinden bazıları İngiliz dili ve kompozisyon, bilgisayar bilimi, kalkülüs, fizik, psikoloji, karşılaştırmalı politika olarak önümüze çıkmaktadır. Ve her sene öğrencilerimizin talepleriyle A P ders çeşitliliği artmaktadır.
Iran's political parties are incredibly fluid and temporary in nature.
The pattern of Iranian politics in recent years is that all of the parties contending are relatively easy to categorize as reformist or conservative.
A P, akademik anlamda bir sonraki basamağa çıkmak isteyen lise öğrencileri için uygun bir programdır. Türkiye'de Sabancı, Koç, ÖSYM gibi okulların da kabul ettiği A P programını dünya üzerinde yaklaşık üç bin üç yüz üniversite ve yüksek öğrenim kurumu tanımaktadır.
As a junior at Eraslan High, I'm taking A P Psychology class this year. I'm really interested in psychology and I wonder how it will be like in college. The A P courses really gives us a great perspective so that we can make right choices in life.
As a senior, I have completed A P Psychology and English Language and Composition. This year, I'm taking A P Macroeconomics and Comparative Government and Politics. My goal is to study in the United States, and Eraslan's A P program will help me submit my credits when I start college.
Taking A P classes at Eraslan High, I'm hoping to reduce my credit requirements when I start college. I've already taken A P Computer Sciences and now I'm taking A P Physics. I'm hoping to submit my credits whether I study in my home country or the U S.
We have to put velocity in an absolute value if you are talking about the total distance.
Advanced Placement yani ileri düzey yerleştirme programı dünyadaki çeşitli üniversitelere kabul sürecini hızlandırarak öğrencilerimize avantajlar sunmakta. Ulusal sınavlara hazırlanmanın yanında A P dersleri alan öğrenciler hem ulusal hem de uluslararası kurumlara kabul için eş zamanlı hazırlıklarını yapabiliyorlar. Bu da onları üniversite basamağında bir adım öne geçiriyor.
Uh, it is equal.
Yes, it will be equal. Okay, thank you.
Eraslan Okulu olarak College Board üyesi olmak ve akademisyenlerin desteğiyle A P programını sunmanın mutluluğunu yaşıyor ve bu programda rekabet eden öğrencilerimizle gurur duyuyoruz.